Hayırlı uğurlu eylesin, hayırlı vesile eylesin inşallah. Önce bir tövbe istiğfar getirelim. Diyelim cemi günahlarımızı. Estağfurullah, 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 el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu. El hayyel gayyum ve etûbü ileyh ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Lena innehu huvet tevvâbur rahim. Lena innehu huvet tevvâbur rahim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızdan ne kadar küfür, şirk, isyan, korku, gıybet vaki olduysa biz bunları bir daha işlemeye azm cezmettik, tövbe ettik, bir daha işlemeyeceğimize söz veriyoruz.
Amin.
Peygamberler evveli Hazreti Adem Aleyhisselam ve son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ve her ikisi arasında ne kadar peygamber geldi ve geçtiyse hak ve gerçektir. Hak ve gerçek olduğunu dilimizde ikrar, kalbimizde tasdik ettik. Âmentü billahi ve mâ câ min indillah, âmentü billahi ve mâ câ min indi Resulillah, âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'sı ba'del mevt hakkun. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Günahlarımızın affı için bir dahi. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Belaların defi için bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Allahümme inni uridu en uceddide imanen ve nikahan tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
İlahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahümme inni uridu en uceddide imanen ve nikahan tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
İlahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahümme inni uridu en uceddide imanen ve nikahan tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sallallahu teala ve ala sairil enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzihil cem'iyyeti müteyemmene ve mübareke ve muhtara ve ec'al beyne tarafeyn ve muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme iftah lena bil hayr ve ahtim lena bil hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yun vec'alna lil muttaqine imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yevmul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Ya Rabbi, söz kesilen bu kardeşlerimiz ömür boyu mutluluklar ihsan eyle.
Amin.
Bir yastıkta kocamalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu kardeşlerimize ve cümlemize hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kazasız belasız bir şekilde düğünlerde yapmamızı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu birlikteliği, bu sözü her iki aile içinde, her iki taraf içinde hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen kardeşlerimizin de hanelerine huzur ve bereket nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kâfe ehli iman ve İslam'ları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, tarafeynlerin huzur ve mutluluğu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Allahümme salli ala
Allah her iki tarafı hayırlı uğurlu eylesin.
Gel bak. Bir dakika. Bana Ahmet sen o yana git. Bir, bir de bu yana git. Başkanla başkan beraber.
Babana bak.
Bir dakika, bir dakika. Daha da oradan, oradan.
Şuradan oradan yandan.
Başkan eli kaldı. Başkan.
Hayır bak. Şuradan şuradan bu yana.
Baş, başkanım.
Allah
Dağılmadı ki o. Tepsiye vurmak istemiyorum.